Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fenerbahçe Teknik Direktörü José Mourinho, hem Türkiye'de hem de Avrupa'da manşetleri süslemeye devam ediyor. Portekizli teknik adamın son yaptığı Jude Bellingham açıklaması da gündem oldu. İngiltere milli takımı, Euro iki bin yirmi dört C grubu ilk hafta mücadelesinde Sırbistan'ı bir sıfır mağlup etti. üç Aslan'a galibiyeti getiren golü, on üçüncü dakikada Real Madrid'in yıldızı Jude Bellingham getirdi. Jude Bellingham, dün akşam İngiltere'nin Sırbistan'ı bir sıfır mağlup ettiği karşılaşmanın ardından I T V Sport'a konuştu. Yıldız futbolcu, Alexander-Arnold'un sağ bek yerine orta sahada oynaması hakkında görüş bildirdi ve Bellingham'ın bu sözleri dikkat çekti. Real Madrid'in yıldızı, konuyla ilgili şu yorumu yaptı. Arnold, benim işimi çok kolaylaştırıyor çünkü o pozisyonda defansif olarak oyunu çok iyi kontrol edebiliyor. İnsanların saçma sapan şeyler söylediğini biliyorum ama Arnold, kaleye geriden yaptığı baskıda çok agresif ve bu bana da çok yardımcı oldu. Çünkü o çıktığında ben de nefes alabiliyordum. Bence topla birbirimizi iyi anlıyoruz. O her zaman pozitif oynamak istiyor, o her zaman ileride oynamak istiyor. Böyle bir kaliteye sahip takım arkadaşları olarak topu kaybedeceğimizi kabul ediyoruz ve bu sorun değil. Birbirimiz için topu geri kazanacağız ve oynamaya devam edeceğiz. Bence harikaydı. José Mourinho, UEFA Şampiyonlar Ligi finalin T N T Sports'a yorumculuk yaparken Jude Bellingham ile sohbet etmişti. Portekizli teknik adam, Real Madrid'in yıldızını Fenerbahçe'ye davet etmişti. Bellingham konuyla ilgili, Jose Mourinho'ya, annemle bir fotoğraf çektirir misiniz? Yıllardır sizi çok seviyor, dedim. O da kabul etti ve fotoğraf çektirdi. Daha sonra bana, şimdi Fenerbahçe'ye geliyorsun dedi, ifadelerini kullandı. Fenerbahçe Teknik Direktörü José Mourinho, Jude Bellingham ile ilgili Sırbistan-İngiltere maçının ardından bir açıklama daha yaptı. Yıldız futbolcuya övgüler yağdıran Portekizli, şunları söyledi. Benim için Jude Bellingham şu anda dünyanın en iyi genç oyuncusu. Geleceğe bakıyorum ve birkaç yıl içinde ne hale gelebileceğini hayal edebiliyorum. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.